Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, PES iki bin yirmi bir ve Smoke Patch indirip kullananlar için e, yepyeni bir tavsiyem olacak. E, bilgisayarınızda diyelim oyunu açıyorsunuz ama bazı eski sistem bilgisayarlarda istediğiniz F P S'te oynayamıyorsunuz. Takılmalar oluyor, donmalar oluyor. E, bugün e, bunu çözmeye çalışacağız. Football Life iki bin yirmi beş, bu sizde PES iki bin yirmi bir de yazabilir başka bir yama kullanıyorsanız. Dolayısıyla şunu PES iki bin yirmi bir olarak görün. E, ve dosya konumunu aç deyin. Burada dosya konumunu açtığınızda burada, e, PES iki bin yirmi bir kullananlar direkt PES iki bin yirmi biri görecek. E, burada da settings, bu settings uygulamamıza giriyoruz. Bu settings uygulamamıza girdikten sonra hemen bakıyoruz. E, ilk dikkat etmemiz gereken pencere modunda olmaması. Pencere modu demek, e, daha bir F P S düşüklüğü demek. Yani oyunu bir pencereye alıyor. Ardından burada arka planda bütün Windows çalışmaya devam ediyor. Windows normalde de çalışıyor ama tam ekran, e, Windows'un işleyişini tamamen burada devre dışı bırakıp yani oyunun tamamen içine sokuyorsunuz. Yani tam ekranda daha fazla F P S alırsınız. E, ikinci dikkat edeceğimiz şey çözünürlük. E, özellikle beş altı yıl veya daha eski cihazlarda büyük ihtimal yedi yüz yirmi piksel olur. E, bu kasalar için geçerlidir. Genelde laptoplarda bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz kullanılır. E, ama benim size tavsiye edeceğim, e, eğer low bir ayarda oynamak istiyorsanız, yani bilgisayarınız biraz eskiyse, e, bunu da oynamanız. Yani bin iki yüz seksen, yedi yüz yirmi, on altı dokuz. En değerli bu. Şu olan on altı dokuz. Ben bunun bin seksenini kullanıyorum bilgisayarım kaldırdığı için. Burada çerçeve hızı diyor. E, bu eğer, yani size şöyle söyleyeyim, son model bir bilgisayarınız yoksa veya ekran kartınız iyi değilse kesinlikle altmış F P S'i seçmiyorsunuz. E, F P S oranı iyi gelse bile oyunu kasıyor arkadaşlar. Kesinlikle ben otuz F P S'te tavsiye ediyorum. Ama böyle orta düzey, orta düzey bir bilgisayarınız varsa da, e, oyun içinde altmış F P S seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. H D R bende çıkmıyor. Çıkmaması gayet normal. E, H D R yüksek sistemli bilgisayarlar için. Aşağı iniyoruz. V S N H var. E, bunu da düşük bir cihazınız varsa devre dışı bırakırsanız sevinirim. Yani oyun hızını etkileyebilir. Ben etkinleştirdim ama, e, yüksek bir şekilde etkinleştirmek de tavsiye etmem. E, buradan cihazınızın özelliklerine bakabilirsiniz bilgisayarınızın. Yani buradan da kendinize bir çıkarım yapabilirsiniz. Mesela benim işlemcim gayet yeterli. Benim ekran kartım zaten çoğunlukla işlemciden, e, destekleyen bir ekran İşlemciden destekleyen bir ekran kartı. O yüzden bakın V RAM mesela böyle görünüyor ve oyunda sürekli ba-, oyuna başlarken ben hata alıyorum. V RAM bu şekilde olduğu için, ama bilgisayarım kaldırdığı için herhangi bir problem yok. E, buraya ayarlarınızı yaptıktan sonra OK diyor. E, ikinci bir ayar daha göstereceğim hemen. İkinci bir ayarda sistem. Sisteme giriyoruz. Gelişmiş sistem ayarları diyoruz. Direkt, e, Windows on birde başlat yazdığınızda, sistem yazdığınızda önünüze geliyor. Eğer masa üstünde bilgisayarım varsa ona da sağ tıklayıp özellikler derseniz oradan ulaşabilirsiniz. Burada, e, performansa geliyoruz arkadaşlar. En önemli olaylarımızdan biri. Bunu ben Windows seçsin dedim bilgisayarım kaldırdığı için. Ama siz kesinlikle en iyi performans ayarla demek zorundasınız. Bilgisayarınız biraz düşükse, yani kasıyorsa, sıkıntı yaşıyorsanız, F P S'te sıkıntı varsa en iyi performans için ayarları seçeceksiniz. Daha sonrasında uygula tamam dediğiniz zaman, e, bitecek. E, burada ve en önemli olaylardan birisi de ekran kartınızın, yani şu bende A M D var mesela, ekran kartınızda mutlaka performansı tercih edeceksiniz. Yani şöyle göstereyim ben size. Ben burada gelmişim mesela A M D'nin kendi ayarları var. Buradan performansı seçmişim. Buna göre bana aşağıda ayarlar tanımlıyor. Yani biraz daha kaliteden kısıyor, biraz daha performansa veriyor. Ha dersiniz ki benim üç bin dört bin Ti ile ekran kartım var. Bu şekilde, e, bir cihazınız varsa da buradan kaliteyi seçebilirsiniz. Veya bataryada kullanıyorsanız güç tasarruf tercih edebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Yani üçüncü değineceğim nokta da bu olabilir. Ee, yayınımı izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.